Herkese merhabalar dostlar. Bugün Easycep üzerine konuşacağım ama konuya geçmeden önce YouTuber dilenciliği neden olmasın. Beğenirseniz abone olmayı, videonun sonuna kadar izleyip kanalımın bildirimlerini açmayı, yorumlara fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Hemen geçiyoruz konuya. Geçtik. Şimdi dostlar, Easycep nasıl bir kurumsallıkta yönetiliyor? Ben onu anlamadım. Zamanında yani bu hatayı yaşamış çok insan olabilir. Sitesinde mi, uygulaması da mı ne yazıyor? Ön ödemeli kartı da koyabilirsiniz. Biz alıyoruz. Paranızı yollayabiliyoruz diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Para dostlar, para geri gelmiyor. Bazılarına belki daha sonradan yolluyorlardır banka kartını girdiği zaman ama bazılarına yollamıyorlar. Öyle bir durum var. Saylamıyorlar onu. Hani şimdi ben dostlar sahibinden de örnek vereyim. Ben sahibinden de bir şey bile satın almadım. Ama sahibinden bile bu kadar olayı dolandırmıyor. Direkt siz kredi kart, siz oradan gidiyorsunuz, adamın numarasını arıyorsunuz, anlaşıp alıyorsunuz. Ama bu uygulamada o da yok veya var ama bilemiyorum tabi. Şöyle bir şey var. EasyCep bir ikinci el sitesi dostlar. İkinci el satım sitesi. Alım satım sitesi. Şimdi dostlar, telefon, herkes bir şeyini satabiliyor. Ayrı bir şey de. Şimdi niye mesela banka kartı dışında bir şeyle para alabilirsiniz diye bir seçenek koyup da onu yapamıyorlar? Veya hadi yapamıyorlar, niye koyuyorlar? Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Olay arkadaşlar, olay aslında olmaması gereken bir olay. Niye diye sorarsanız şu yüzden diye söylerim ben de size. Hangi uygulama veya kurumsal şirkette böyle bir şey, sitede böyle bir şey yaşanmış? Sahibinden de veya diğerlerinde var mı abi böyle bir şey? Hani yok benim bildiğim. Hani ben sahibinden ne bakıyorum hiç öyle bir hani ben banka sanal kartımı verdim bilmem ne oldu tarzı bir sıkıntı yaşayan bir insan duymadım ben. Hani ama dostlar işte bu olayların yaşanmasının sebebi kurumsal bir şirketin nasıl kurumsal olduğunu göstermesi. Sen şey gibi kurumsallık yapıyorsan, aptal gibi kurumsallık yapıyorsan benim sana aptal demeye hakkım var. Ama sen akıllı bir kurumsallık yapıyorsan, her şeyini düzeltiyorsan sıkıntı yok. Yıllardır bunu böyle yapıp devam ediyorsan hani çok saçma sapan bir durum. Ama yıllardır bunu devam etmeyip düzeltiyorsan bu da güzel bir durum. İşte dostlar, EasyCep gibi uygulamaları kullananlar dikkat etsinler. Ne yazdığına, ne olduğuna dikkat etsinler. Ben uyarıyorum. Kullanacaksınız, şeyle kullanmayın. Asla çakma bir kartla hani ön ödemeli bir kartla kullanmayın. Çünkü paranız gelmez. Banka kartınızı girin veya ana banka kartınızı girmeyin. Hani çakma da değil. Böyle bir şey çıkartın. Ne denir ona? İkinci bir ya da üçüncü bir kart çıkartın. Ona atayın. Çünkü böyle uygulamalarda hırsızlık olayı da çok yaşanabiliyor. Bilgi sızdırma olayı da çok yaşanabiliyor. O yüzden yani büyük işlerinizi döndürdüğünüz hani banka kartıyla giriş yapmayın. Hani bunun için ayrı bir kart açtırın. Alt taraftan üst tarafa doğru. Ondan sonra rahatlayın. Ama durum bu şekilde ama siz bunu göz ardı ediyorsanız o da sizin hatanız. Ben bir şey demiyorum. Ama EasyCep kullanıcılarının yaşadığı durumlardan biri bence budur. Gerçek, hani olmayanı gerçekmiş gibi gösterip var demek. Bu sıkıntıyı yaşamışlardır yani. Abi diyorsun ön ödemeli var ama yok. Neye göre var, neye göre yok. Hani yapıyorsun madem tam yap veya yapmıyorsun yapma. Böyle bir dünya yok. Hani sen kandırıyorsan ben de seni kandırmaya hakkım var. Dolandırmaya hakkım var. Böyle düşünmek lazım. Karşı taraf seni dolandırabiliyor mu? Sen karşı tarafı dolandırıyorsun. Sadece banka kartı de o zaman yani. Öyle demeli kartı sistemde var gösterip, öyle bir özelliğin var gösterip sonradan uygulamanda sistemde bir hata çıktı, bunu iptal edin demekle olmaz. Veya işte müşteri hizmetlerini arayıp ben böyle böyle bir hata yaşadım, bunu düzeltin demekle olmaz. Siz düzelteceksiniz. Birileri bunu yaşıyor ve siz söylemek zorunda kalıyorsa bu çok kötü bir durum. Sizin kurumsallığınızın nasıl bir kurumsallık olduğunu gösterebilecek bir durum. Sahibinden de kurumsal bir şirket ve adamlar yıllardır bu işi yapıyorlar ve bunu hani kandırmıyorlar insanları. Dolandırmıyorlar. Bir şekilde yapabiliyorlar bunu. Hani ne olabilirse olsun deyip devam etmek de olmuyor dostlar. Olması çok saçma bir şey.
Ben inanmıyorum. Yani olaysız bir durum yaşamaksızın devam etmek lazım. Şimdi dostlar, dediğim gibi EasyCep'e 1-0 geride benim için. Hani güven olayı 1-0 geride. Çünkü böyle bir olay yaşatıp sonradan arattığında böyle bir özelliğin olmadığını söylemeleri. Madem ulan bu yoksa sitenden de kaldır. Senden de böyle bir yazıyı kaldır veya böyle bir özelliği kaldır veya uygulamanda varsa onu da kaldır. Oradan da kaldır. Yani sen ne şekil bir şirketsin ki nasıl bir kurumsallıkla yönetiliyorsun? Yani çok saçma bir şey. Hani kurumsal dediğin şirket dikkat eder işine. Globaller dikkat ediyor anasını satayım altından tahtı gitmesin diye. Sen kurumsalsa sen ona da dikkat etmiyorsun. Hani sıkıntı orada. Dikkat etmiyorsan hatanı da kabul edeceksin. Yani. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Bay bay. Likelayıp yorumlamayı unutmayınız.